Arkadaşlar bir tane silah var, kesinlikle almayın boncuklu silah. Bakın Talha'nın silahı bak ne oldu bak.
Abi.
Abi bir gün dayanmıyor ya. Ya daha alalım. Evet, 5 saat bile olmadı. 5 saat bile olmadı.
Arkadaşlar daha silahı bir kere sıktık arkadaşlar, boncuklu silah.
Az.
Şu silah daha yeni aldım.
Bak çek bir tetiği kanka.
Eve geldik bir kere.
Bir tetiği çeker misin?
Bu ne oğlum? Tetik çekilmiyor lan. Şuna bak.
<laughs> Kanka yay yok içinde.
Oğlum arkadaşlar yayı çıktı bunun.
Yayı çıktı lan hemen.
Yayı çıktı.
Oğlum var ya bok gibi silah verirsiniz.
Arkadaşlar tetik çekiyorum, hale bak lan.
Bak. Ben de aldım.
Arkadaşlar bak şu silahı veriyoruz.
Benimki daha düzgün.
Şurada tetikçi yazıyor şöyle.
Arkadaşlar TETİKÇİ 060. Bu Trendyol'dan falan alıyorlar.
Ha arkadaşlar bak şöyle bak.
Kesinlikle arkadaşlar bakkalda falan buluyorsa almayın.
Şurada tetikçi yazıyor.
Çok kötü.
Şurada şöyle Türk bayrağı deseni var. Bak göster kanka.
Niye siyah mesela?
Şurada bak Türk bayrağı deseni. Şurada tetikçi yazıyor. Şurada 063. Şöyle yerleri var bak. Lütfen kesinlikle almayın. İyiliğiniz için söylüyorum.
Desert Eagle şeklinde bak. Şöyle olur değil mi normalde? Desert Eagle'lar bak göster. Şurası bak bu çizgiye kadar böyle burası sabit kalır. Bak şimdi. Şu silah tut bir şey. Bak bak. Bak hepsi gidiyor ya.
Aa gitti gitti. Aa, silah şimdi gözünüzün önünde gitti silah.
Yok gitmedi. Kanka bak normalde buranın şey kalması lazım. Bak şuranın. Şurada çizgiler var ya. Bu çizgilerden sonra buranın şey olması lazım bakın. Öyle değil ya.
Yağmur yağıyor lan şarıl şarıl.
Abo. Sonunda Konya arkadaşlar şey gördü ya. Arkadaşlar kesinlikle almayın ya.
Ay bu çok kötü bir silah yani, şuna bak abi direkt bozuldu. Vallahi alalı arkadaşlar daha 5 saat olmadı ya.
5 saat olmadı ya.
Oğlum daha çok az sıktık, bir de daha dışarıdan geliyoruz.
Evet ya.
Daha yeni eve geldik de daha yeni sıkmaya başladık yani.
Arkadaşlar bakın Trendyol'da da satılıyor. Lütfen bunu almayın.
Bir daha abi küçücük şu parmağın şuraya gelmez senin silahta.
Kıçım kadar ya. Tamam kapat kanka.
Bir de abi şarjörü abi 10 tane boncuk alıyor.
Ya 10 tane boncuk alıyor. İnsan bir 17'li şey yapar. Abi ben 17 bir tane silah aldım tamam mı kanka? 17 tane şey yapıyor. Çok kaliteli bir silah.
Şarjöre bak. Bak bak boncuk çıktı şarjörden.
Boncuk çıktı ya.
Şu kadar boncuk aldık biz.
Çok kötü ya. Arkadaşlar adam haklı. Şunu 100 liraya alacağınıza gidin 200 liraya adam gibi bir silah alın.
Bak bir daha gösteriyorum. Şurada Türk bayrağı var. Şarjörü şöyle. Şarjörünün boyutu şöyle.
Ya en kötü silah.
Abi almayın bak. Vallahi paranız boşa gider.
Almayın almayın. Boşa gider paranız.
Şurada 063 yazıyor abi.
150 lira boşu boşuna gitti yani.
Tetikçi yazıyor şöyle. Abi 150 lira boşu boşuna gitti ya.
Vallahi ya çok üzüldüm.
Allah belanızı versin.
İt oğlu itler sizi. Kapat kanka.